Maçı ile ilgili yorum almak istiyoruz. Mert Yılmaz Yerli ve Emre Demircioğlu. Buyurun.
Ee, ben başlayayım. Ee, dördüncü hamlede yirmi yirmi beş dakika düşünmek zorunda kaldım. Çünkü pozisyonu tamamen yabancıydım ve e, Vezir A beş hamlesi benim için bayağı sürpriz oldu o pozisyonda. Ee, Vezir A beşe ilk düşüncem at B D iki yapmaktı. Fakat daha sonra B dört hamlesini gördüm. Ee, B dört hamlesinin ilerisini hesaplamam gerekiyordu. Onun için düşündüm yirmi yirmi beş dakika. E, piyon veriyordum ama inisiyatifi ele alıyordum. Ee, yak, işte inisiyatifi ele aldım ondan sonra piyon geri. Ee, fakat e, atağımdan bir sonuç elde edemedim. Bir yerde yanlış yaptığımı düşünüyorum. E, çünkü e, taşlarım çok hızlı gelişti ve taktik bir, bir şey beyaza çıkması lazım. Öyle düşünüyorum. E, fakat bir şey bulamadım. Piyonu geri aldım ama pozisyon eşitlendi. Piyonu geri aldıktan sonra. Ve en son oluşan pozisyonda ters renkli filler kaldı ve bence pozisyon tamamen berabere.
Mert Yılmaz Yerli, siz ne düşünüyorsunuz?
Merhaba. Ee, ben normalde her hamleye G altı oynayan bir insanım. Ama rakimle daha önce oynamıştık ve açılış hazırlıklarının iyi olduğunu düşünüyorum. O yüzden biraz sürpriz yapmak istedim. Açıkçası C beşe D beş bekliyordum. C üç oynayınca hani ben de daha önce hiç oynamadım bu konumu. Maçta biraz düşündüm rakibimi nasıl şaşırtabilirim diye. Vezir A beş oynadım, hani C D dört merkezi ele geçirme isteğiyle. Ben de at B D iki bekliyordum ama B dört ilginç hamle tabii. Yani hızla taşları gelişiyor. Yani ben iyi savunduğumu düşünüyorum. Belki hani orada bilgisayar gibi oynamak lazım. Çünkü zor konum, bütün taşları oyunda. E sonra Saru, kale F C bir. Bence gereken her şeyi yaptı rakibim. Ben de fena oynadığımı düşünmüyorum. Sadece son H beş sürdüğüm yerde belki ya da Vezir G beş yerine biraz daha iyi hamle olabilirdi. Çünkü yani fil D yedi, kale B yedi biraz bağlantısız gibi geldi bana ama ben bir şey göremedim. Bir de hızlı oynayınca biraz hata yaptım. Neyse, sağlık olsun önümüzdeki turlarda. <laughs>
Peki, teşekkür ediyoruz.
E, Açılış İspanyol oldu bugün. E, Bekliyordum İspanyol olacağını ama hangi varyant oynayacağımı tam kestirememiştim hazırlık sırasında. Ee, Betül ablanın maçlarına bakarken Arhangelsk oynuyordu normalde fakat bu sefer farklı bir şey oynadı. Tabii yani bakıyordum varyantlara ama çok da aklımda değildi bu varyant. Açılıştan herhalde çok bir şey elde edemediğimi düşünüyorum ama bir yerde sanırım B C iki aldı Betül abla. Orada fil çiftini kazandım ben. Sanırım B alır A iki daha iyiydi gibi geldi bana. Ondan sonra karışık olacaktı sanki ama bilmiyorum yani. Belki de benim için daha iyi pozisyon. Çünkü A ikide piyonu kalıyor. O her an düşebilir ama yani D beş ile karşı oyunu falan oluyor bazen. Ondan karışık diyelim o pozisyona. Fil çiftini aldıktan sonra benim için daha iyi oldu sanırım konum. İnisiyatifi elde ettim. Ondan sonra şah kanadını yöneliyordum. Betül abla kalite fedası yaptı. Kalite fedasından sonra geçer piyon elde etti. O piyonu durduramayınca ben yani durduramayacağımı düşünerekten geri verdim kaliteyi. Piyon öne geçtim ondan sonra. O geçer piyonla da maçı kazandık.
Açıkçası ben nerede hata yaptığımı bilmiyorum. B üçe kadar biliyordum. Ee, bir hazırlığım vardı daha önceden, hatırlamaya çalıştım ama sen basitçe at E yedi alıp fil D iki gelince ne yapacağımı bilemedim. Ee, B A ikiye de piyon geri oynamak istemedim. Öbür konumu da açıkçası beğenmedim. Çünkü fil çifti e, siyahlar için zor oldu. Ee, yani hatanın nerede olduğunu bilmiyorum ama açılıştan sonra kötü konumda kaldım. Daha sonra oyunu karıştırmak için kalite fedası verdim ama gayet <laughs> basit bir şekilde yanıtladın sen. Piyon önde kaldım. Tebrik ederim.
Mert Erdoğdu ve Burak Fırat berabere bir maç ile sonuçlandı. Değerlendirmenizi rica edeceğiz.
Yok abi sen
Bilmiyorum, galiba birazcık iyi durumdaydım ilk baş. Yani açılışta Burak birbirimizi kandırmaya çalıştık. Bir şeyler e, benim normalde Vezir G dört varyantı oynuyorum Fransa karşı. Ona hazırlandığını düşünerek at F üç oynadım. O da bu sefer Vezir A beş ve B altı oynadı. Vezir A beşe fil D iki daha kritik hamle ama e, Vezir D iki oynamayı tercih ettim. Yani B altı hamlesini tamamen unuttum. Hani varlığını bile unutmuştum parti sırasında. B altı oynadığı zaman e, yani garip bir şey yaptım A dört diye. Sonra durumumdan çok emin değilken Burak bir at B C altı hamlesi yaptı. Sonradan galiba fil B beş kuvvetli hamle ve beyazlar birazcık daha iyi oldu. Ondan sonra heyecanlı bir oyun ortasıydı. Yani hani ben kendimi iyi olduğunu düşünüyordum. Ki sonlara doğru galiba bir yerde kazanç kaçırdım ama Burak çok zekice bir beraber teklif yaptı bir yerde. <laughs> Ve hani hamleyi görmemi engelledi. Yani hemen reddedip kötü hamle yaptım. Son pozisyonda herhalde bir şey yapacak. İki tarafta bir şey yapamıyor zaten. Bilmiyorum yani bilmiyorum, galiba bir yerde işte kale F C bir oynadığım yerde B yedi hamlesi beyazlara kazanç şansı veriyor herhalde ama ne olduğundan çok emin değilim.
Ben de hemen hemen katılıyorum.
Burak Fırat.
Yani at B C altı hamlemden sonra beyazlar üstünlüğü aldı. Taşlarım kıpırdamaz hale geldi. Sonra B'de geçeri oluştu beyazların. İşte güzel zekice bir beraberlik <laughs> teklifiyle Mert abimi kandırdım biraz belki de. Onun için de özür dilerim.
Eh, yani. <laughs>
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Volkan Sevgi ve Baba Geldi Ana Berdiyev maçının değerlendirmesini sizlerden rica ediyoruz.
Öncelikle rakibimi Volkan'ı tebrik ediyorum. Çok güzel bir oyun oldu. Çok güzel bir mücadele sonuna kadar. Ee, ilk defa ciddi bir turnuvada kapalı Sicilya'ya karşı denediğim bir varyanttı. Az çok biliyordum fikirlerini ama Volkan da çok güzel hamleleri yapmaya başladı oyun ortasında. Ee, hücuma geçti. Bence tek hamlelerle savundum diye söyleyebilirim. Çünkü zaman sıkışması da yaklaştı. Hamle fazla da ama zaman yok yap, hesap yapmaya. Ama çok güzel oyun oldu. Sonunda da kale finali de beraberlikte düşünüyorum. O kadar da riske gitmemize gerek yok.
Evet. Çekişmeli bir partiydi diyebiliriz.
Evet, süper bir maç oldu bence. Evet. E, birazcık yoruldum zaten.
Güzel oldu maç.
Evet.
Tebrik ederim.
Volkan Sevgi, siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Güzeldi. Kapalı Sicilya'dan çıktık. Hani bence çıkışta konum eşitti. Eşit çıktık. Bir yerde hani C dört D dört sürüldü. Orada hani konum hafiften kilitlendi, merkez kapandı. Ee, oradan eşit çıktık. Hani ben şah kanadından bir şeyler yapmaya çalıştım. Mat istekleri falan savundu. Ee, sonra taşlar değişildikten sonra kale oyun sonunda herhalde orası da berabereydi. Bir şey göremedik yani.
Sürekli şah oluyor.
Evet.
Çünkü hangi taraf riske giderse kaybetme ihtimali oluyor. Bence.
Berabere sonuçlanan güzel bir maç oldu.
Evet. Evet.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Güzeldi.
Sağ ol.
Serkan Soysal'ın galibiyetiyle sonuçlanan Olcan Kanmazalp, Serkan Soysal maç değerlendirmesini, analizini rica edeceğiz sizden.
Açılışta Serkan Katalan oynamayı seçti. Hani çok sade bir pozisyon oluştu onuncu hamlede. Ben de hani kazanmak zorundaydım. Turnuvaya kötü başladım. O yüzden hani at G dört diye bir hamle oynadım. Emin değilim ne kadar iyi olduğundan ama işte fikrim F altı E beş ve at H altı at F beşti. Hani biraz karışık pozisyon elde etmeye çalıştım. Burada ben at F D iki oynadı Serkan. Bence çok iyi değil. Yani E beş, fil C altı, B C altıdan sonra beyaz kareler çok zayıf kaldı. F üç sürmek zorunda kaldı ve E üç karesi zayıfladı. Yani pozisyonumu beğeniyordum ama işte kale E sekiz oynadım. Çok kötü bir hamle. E dördü görmedim. E dörtten sonra bence kayba çok yakın. Yani bir <laughs> karışık bir pozisyonda kandırmaya çalıştım ama tabii o da iyi oynadı ve kaybettim.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aynen Katalan oynadık. Ee, normalde C beş hamlesine normalde ben fil B dört biraz bakmıştım. Ondan sonra fil B dörtten sonra oluşan konumu çok fazla beğenmemiştim. Yani sonra A üç işte biraz yan varyant. Ee, onu oynamayı tercih ettim. Normalde Olcan abinin at G dört oynadığı yerde kale sekiz bir de A beş fikrini biliyordum. At G dört yani masa pratikte iyi fikre benziyor. Yani direkt F altı E beş piyonu tutmaya çalışıyor. Ben de at, at F D iki gelip hani fil C altı kırıp vezir kanını biraz zayıflatmak, işte piyonunu geri almak falan. Yani öyle oynamayı tercih ettim. Dediği gibi kale sekiz bence de kötü ama vezir F altı daha iyi olabilir orada. Devamında da <laughs> bir yerde at C altı, at C altı aldığım yerde at B altı daha kolay kazanıyormuş. At C altıdan sonra biraz daha oynadık öyle.
Ve kazançla sonuçlandı. Peki, çok teşekkür ederiz
Rica ederiz.
Rica ederiz.
değerlendirme için. Yulia Gökbulut ve Alexander Ipatov, Alex'in kazancıyla sonuçlandı. Az önce de analizinizi gerçekleştirdiğiniz bildiğim kadarıyla.
Evet.
Durum değerlendirmesini bir de bizim için yapmanızı rica ediyoruz. Buyurun.
Hı hı. Интересно.
Açılışta siyah beş tane hamle atla yaptı. Ve bu yüzden biraz açılışta avantajlı idi bana göre ama ondan sonra değerlendiremedim. Ee, Zeitnot'te gaf yaptım ve sonuçta kaybettim oyunu.
Peki.
İyi akşamlar.
Sizden alalım.
Ben dün gibi a- a- açılış kötü oynadım. Teori bilmedim, çok zaman harcadım. Açılıştan sonra pozisyon çok eşit ve beyaz için oyun çok kolay. Onun için ben A beş C beş risk aldım. Materyal kazandım ama sonra Zeitnot'ta devam kötü oynamaya devam ettim. Ama sonra e, rakibim kötü bir hamle yapmış, e, at E dört ve ondan sonra siyah kazanıyor. Tamam ama düşündüğüm gibi e, maç maçım o kadar kolay değildi ya.
Peki. Çok teşekkür ederiz.
Tamam.
Günün en çekişmeli maçlarından ve en uzun süren maçlarından biriydi Umut Atakişi, Mustafa Yılmaz maçı. Partiyle ilgili birkaç değerlendirme rica edeceğiz sizden. Buyurun.
E, açılıştan beyazın hafif üstün olduğu bir konumla çıktık. Çünkü çift fil avantajı vardı. Teoriyi de çok iyi bilmiyordum açıkçası. E, fakat bir yerde C dört, E dört kırdıktan sonra çift fil avantajı vardı ama pozisyon biraz kapalıydı. E, belki savunulabilir gibi duruyordu. Ama diğer taraftan yine beyazın tabii hafif üstün olduğunu söyleyebilirim. Sonra bir yerde zaman sıkışmasına girdik ve zaman sıkışmasından çıktığımızda Mustafa'nın fili C üç, fil, fil C üç, fil B iki oynadı. O pozisyonda açıkçası pozisyonumu beğenmiştim. Çünkü bir yerde at H dört gittim ve sonra G beş sürüp at G altı koydum. Belki daha iyisi de vardır bilmiyorum ama artık pozisyon savunulabilir gözüküyordu. Fakat bir yerde kale G sekiz hamlesini F altı oynadım. Herhalde o kötü şah F altı ile durup kaleyle beklemek lazımdı herhalde ama bilmiyorum yine bir şey var mı yok mu. Kaleye de oynam, yani şah F altı oynayıp sonra kaleye de oynamak istemedim. Çünkü belki şahını C'ye daha sonra B'ye gelip A beş fikirleri olabilir diye düşündüm. Aslında çok da kolay değildi. Büyük ihtimalle onu oynamam gerekiyordu. Fakat oyundaki F altı hamlesinden sonra artık savunması oldukça güç hale geldi pozisyon ve tabii ki bir yerde artık kaybettim pozisyonu.
Siz ne düşünüyorsunuz Mustafa Yılmaz?
Evet, açılıştan çok hafif bir üstünlüğüm vardı ama hani siyahın da çok sağlam bir pozisyonu var. Bir şeyler yaratmak çok zor gibi görünüyordu.
E, oyunun devamında e, Vezir E yedi, Vezir D altı fikrinden sonra ben kendim biraz daha iyi gibi gördüm. E, ve bu C beş hamlesinden sonra ben pozisyonumu çok beğeniyordum. Fakat tabii ki hiçbir şey hemen bir şey kazanmıyor yani. Oyun biraz daha açıldı fil çiftim için. İyi oldu. Oyun ortasında pozisyonumu çok rahat olarak görürken bir anda bir oyun sonuna geçtik. Vezirleri kesmek zorunda kaldım bir yerlerde. At G altı hamlesini çok iyi hesaplamadım açıkçası. At G altı gibi bir hamle çıktı. Ve fil G altı, F G altıdan sonra vezir E altı e, oynayıp kalesini alamıyordum. Çünkü E birdeki benim de kalem boştaydı. Yani pozisyonumun çok iyi olduğunu düşünüyordum oyun ortasından sonra. Biraz da açıkçası rahatlamıştım fakat bir yerden sonra artık kazanamıyordum. Yani o kırkıncı hamleyi G dört oynadıktan sonra artık çok fazla delik var tahtada. Oyun sonunu çok küçümsedim. Kale iki fille daha rahat kazanabilirim diye düşünüyordum. Fakat iki at çok güzel manevra yapmaya başladı. At F sekiz, at E altıya geldi. Öbür at işte F altıda kuvvetliydi. Yani G beşten sonra atlar F dörde yerleşti. Siyah pozisyonda bir sıkıntı yoktu artık oyun sonunda. Biraz daha aktif tabii savunmaya çalışabilirdi. Ama işte oyun sonunda da bir F altı gibi ufak bir hata tüm belki de pozisyon çökmesine sebep oldu. Birkaç zayıflık birden açığa çıkmış oldu ve fil çiftiyle ben de baskı kurup oyunu kazanabildim.
Peki, değerlendirme için teşekkür ediyoruz.